Ben Tutku Yıldırım, Los Angeles'tan hepinize merhaba arkadaşlar. Galiba iki bin yirmi bir yılının ilk videosunu yüklüyorum şu an. Yeni yılınız kutlu olsun. Umuyorum daha sağlıklı, huzurlu, aşk dolu, para dolu, gönlünüzden ne geçiyorsa öyle bir yıl olsun hepiniz için. Ben de iki bin yirmi bir yılında size bol bol içerik üreteceğim arkadaşlar. Kafamda böyle çok güzel konseptler var ve bu konseptlerin bir kısmı İngilizce olacak. O yüzden belki altyazıyı açmanız gerekebilir. Ee, ve daha önce aldığım mesajlardan böyle İngilizce altyazıyı açarken, daha doğrusu Türkçe altyazıyı açarken bazı sorunlar yaşamış arkadaşlarımız. Ben de bu videoda altyazıyı nasıl açıyoruz? Bilgisayar üzerinden, iPhone üzerinden, Android telefon üzerinden Türkçe altyazıyı nasıl açarız onu göstereceğim. Hatta sadece Türkçe değil, tüm dünya dillerine açmanın böyle ufak tefek trikleri var. Onları göstermek istiyorum. Hazırsanız bilgisayarımıza geçelim ve altyazıyı YouTube üzerine nasıl açarız onu bir göstereyim size. Videoya balkonda başladık. Odada devam ediyoruz. Çünkü Amerika'da internet, daha doğrusu bizim evde internet o kadar kötü ki balkondan videoyu dahi açamadım. Ama bir hafta on güne fiber internet bağlatıyorum eve. Fiber geldiği günde Twitch'e başlıyoruz. Twitch'e de beklerim. Neyse konumuza gelelim. Hemen Tutku Yıldırım'a geldim ben. En son videoyu açıyorum. altı gün önce Amerika'da abur cuburları Oğuz Kutman ve Zuzu ile denedik. Arkadaşlar bakın burada altyazı zaten var. Buradan göreceksiniz şimdi. Ben Türkçe konuştuğum için altyazı gelmedi. İngilizce konuşmaya hatta şöyle bir sarayım bakın. İngilizce konuştuğumuz an tak Türkçe altyazı geldi çünkü buradan açık. Bu açık değilse de ayarlara giriyorsunuz. Bakın iki tane altyazı var burada. Bir tanesi Türkçe, bir tanesi Türkçe otomatik olarak oluşturuldu. Bir tane de otomatik çeviri var. Niye üç tane var hemen söylüyorum. Türkçeyi biz yaptık. Otomatik olarak oluşturuluyor. Videonun dili Türkçe olduğu için YouTube otomatikman çevirdi. Otomatik çevir dediği de hangi dile çevirmek istiyorsan şu an seçmiş olduğu dili otomatikman o translate yapıyor. Şimdi Türkçe bizim yazdığımızı zaten gördünüz. Tekrardan göstereyim şurada. Cüneyt Özdemir de yayına girmiş. E, ayarlara geldik. Altyazılara girdik. Türkçeyi seçtik. Otomatik çeviriye girersem de bu sadece bilgisayarda çalışıyor bu arada. İstediğiniz herhangi bir dile buradan tüm dünyanın dillerine çevirebiliyorsunuz. Mesela ben şuradan ne yapayım? Gürcüce'ye çevireyim. Geldi. Bakın Gürcüce'ye çevirdi. Hemen geri geldim buraya. Neye çevirdi ama Türkçeden Gürcüce'ye çevirdi bu. Yani Türkçeden deme sebebim benim altyazımı otomatikman çeviriyor. Veya tekrardan otomatik çevire geldim. Azerbaycan diline çevireyim dedim. Çok yakın bir dil zaten birbirimize. Azerbaycan'daki kardeşlerime de selam olsun. Onlar da sağ olsunlar çok destekliyorlar, çok izliyorlar, çok yorum yapıyorlar. Gördüğünüz gibi buradan da Azerbaycan diline de çevirebilirsiniz. Şimdi bu bilgisayarda olan bir şey. iPhone ve Android'de nasıl oluyor ona geçeceğim. Ona geçmeden tekrar şu altyazılara geleyim arkadaşlar. Daha doğrusu diğer başka videoya geçeyim. Çünkü bu videoda değildi o. Mesela bu videoyu da arkadaşlar ben Türkçe bir video bu. Türkçe videoya İngilizce altyazı ekledim. Hani internet bir şekilde olsun diye. Bakın zaten şu an ekranda görüyorsunuz. Bakın yine buradan açık olduğu için görüyorsunuz. Ben de buradan açtım. Ayarlara geldim.
Ayarlarda bakın bu sefer İngilizce Amerika Birleşik Devletleri, Türkçe otomatik oluşturuldu diyor. İngilizce dediği benim yaptığım altyazı. Bu video zaten Türkçe bir video olduğu için otomatikman, tabii ben çok hızlı konuştuğum için o anlayamıyor çok fazla ama otomatikman YouTube çeviriyor. Buradan da hani hemen hemen belki YouTube'daki bütün videolara artık YouTube sana destek verdiği için altyazı içine girebilirsin ve otomatik çeviriden de kendi diline hangi dilde yapmak istiyorsan bakabilirsin. Bu sadece bilgisayarda olan bir şey. Ama biz genelde telefonlardan da izliyoruz. Hatta ben genelde telefondan izliyorum. O yüzden şimdi size de iPhone'dan ve Android'den nasıl altyazı açacağız onu göstereceğim. Sadece bilgisayarın başındayken göstereyim. Bu otomatik tüm dünya dillerini çevirme olayı sade ve sadece bilgisayarda var. Telefonda YouTube'un çevirdiği dil, video dili neyse ya onu çeviriyor ya da içerik üreticisi altyazı koydu, sadece onu görebiliyorsun. Şimdi de ona geçelim. Bilgisayardan hop telefona geçelim bakalım arkadaşlar. iPhone'a girdim. Telefonumu açtım. Yine aynı video üzerinden örnek vereyim. Videomuz açılıyor. Dönüyorum. Bakın arkadaşlar, ekranın sağ üst köşesinde C C yazıyor. C C'yi tıkladığım an, yani C C'ye tıkladığım an hop altyazı açıldı. Altyazıyı buradan birazdan göreceğiz. İşte bakın gördüğünüz gibi altyazı geldi. Bunu yine buradan bu sefer yanındaki üç noktaya tıklayıp, benimkisi İngilizce ama belki size bu Türkçe olabilir altyazı yine. Caption, yani altyazı kısmını tıklıyoruz. Bakın Türkçe ve Türkçe Auto Generation. Bilgisayarda otomatik çeviri seçeneği vardı ama burada sadece eğer yayıncı olaraktan ben koyduysam, ben koymadıysam da video dilini otomatikman YouTube çeviriyor. İşte burada Türkçe ve Türkçe Auto Generation var. Hatta ben size örnek olsun diye hazır telefondayken bir tane de İngilizce eski videolardan bir tane açayım. Normal direkt videonun İngilizce oldu. Mesela işte bu Dominikli kızlarla bir gün takılmıştık. Öyle bir video vardı. Ee, nerede o? Dur, niye açamadım onu? Hop, video çok hızlı tıklamışım. Evet, Dominikli kızları açıyorum. Bu zaten olduğu gibi İngilizce video olduğu için bakın burada benim yazdığım Türkçe altyazıyı gördünüz. Çünkü C C açık. üç noktaya giriyorum yine yanından. Ne diyor? Caption. Türkçe mi İngilizce otomatik çeviri mi? Otomatik çevir dediği de yine YouTube'un bunu otomatikman çevirdiği bir şey. Ama dediğim gibi sadece bilgisayarda tüm dünya dillerine çevirebiliyoruz. Telefonlarda eğer içerik üreticisi bir altyazı eklediyse onu görebiliyoruz. Ya da YouTube'un otomatikman dili çevirmesini görüyoruz. Ben buradan da mesela İngilizceyi göstereyim. Bakın. Hatta yan ekran yapalım şöyle ki sıkıntı olmasın. Bakın böyle akıyor. C C'den kapattım. C C'den geri açtım. Yani bütün mevzu sağ üst köşedeki C C ve üç noktadan dönüyor. Android telefon da var yanımda, gösterecektim ama daha fazla uzatmaya gerek yok. Çünkü orada da birebir aynısı. YouTube'a giriyorsunuz arkadaşlar. Eğer bilgisayardaysa sağ alt köşedeki ayarlar kısmından, bilgisayarda değil telefondaysa da sağ üst köşedeki C C veya üç nokta kısmından altyazı özelliklerini açabilirsiniz.
Kendinize çok iyi bakın. Bol bol iki bin yirmi birde içerikler gelmeye devam edecek. Discord'a beklerim. Discord'da çünkü konuşuyoruz. Sizin önerilerinizi oradan dinliyorum. Aynı zamanda lütfen bu videoya ve bütün videolara yorum yazmayı, like atmayı, kanala abone olmayı unutmayın. Çünkü onlar bize ekstra gerçekten motivasyon veriyor. Daha fazla üretmeye şevk ediyorsunuz bize. Kendinize iyi bakın. Sizi çok seviyorum. Hoşça kalın.